İyi günler. Bugün sizlere evrim ve İslam'la ilgili konuşacağım. Evrim İslam'da var mıdır? İslam'da evrim birbiriyle çatışır mı? İslam evrimle alakalı herhangi bir görüş beyan eder mi? Veyahut da evrimin İslam'a bakan yönüyle herhangi bir yanlış tarafı var mıdır? Falan gibi şeyler konuşacağım. Fakat öncelikle sizlerden bir ricam kanalıma abone olmanız ve daha bu videoyu seyretmeden hemen like'a basmanız. Ayrıca eğer müsaitseniz yorum da yazmanız. Bu size herhangi bir şey kaybettirmeyecek. Herhangi bir maddi kaybınız falan olmayacak. Fakat bu benim için ve kanalımın devamı için kaynak sağlayabilir. Şu anda kanalımın abone sayısı çok az ve ben bu videolarımı sadece merakımdan biraz da sevabına yapmış oluyorum. Eğer kanalıma destek olur ve abone olursanız ilerleyen günlerde bu kanal kendi kendini devam ettirebilen bir çizgiye gelebilir. Şimdiden teşekkür ederim. Evrim ve İslam'ın alakasını araştırabilmek için öncelikle evrimi bir tanımlamamız lazım. Evrim belli canlı türlerinin nesilden nesile gelişirken kalıtsal bir takım farklılıklara uğraması ve en sonunda da ortaya farklı türlerin çıkması olarak özetlenebilir. Burada dikkat edilmesi gereken şey evrimin nesilden nesile gerçekleştiğidir. Yani siz durup dururken X-Men gibi sırtınızda falan kanat çıkartamazsınız. Gözünüzde falan ışınlar çıkmaz ama belki 1 milyon yıl sonra sizin 50. göbekten torununuz belki 5 tane ayak parmağına değil de 4 tane ayak parmağına sahip olabilir. Bu eğer ona bir avantaj kazandırırsa bulunduğu ortamda evrim bu şekilde başarılı olur. Peki evrimin bu mekanizması nasıl işliyor sorusundan önce ben evrimle ilgili görüşlerin aslında benim tarafımdan nasıl değerlendirildiğini size anlatmaya çalışayım. Evrim dinde var mıdır ve dinin de bu umurunda mıdır şeklinde ilk önce bir tartışalım. Öncelikle evrimle dinin birbiriyle alakası yoktur. Çünkü bilimle dinin birbiriyle alakası yoktur. Din bir şeydir, bilim de başka bir şeydir. Dinle bilim asla ve asla yolları kesişmeyen iki şeydir. Siz dinle asla bilimi olumlayamazsınız veyahut da olumsuzlayamazsınız. Bilimle de aynı şekilde dini olumlayamazsınız ya da olumsuzlayamazsınız. Maalesef bu evrim tartışmalarında konu hep bu noktaya geliyor. Militan dinci dediğim benim ve militan dinsiz dediğim kişiler konuyu bu noktaya getirerek birbirlerinin çenesini kapatmaya çalışıyorlar. Sadece ülkemizde değil, yurt dışında da olan bir durum bu. Fakat aslında konunun çizgileri çok açık ve net. Dinle bilimin birbiriyle ilgisi alakası olamaz. Ben bu konuyla alakalı videolar da yaptım. Kur'an'da bilimsel gerçekler var mıdır, mucize var mıdır falan filan gibi. Lütfen o videolarımı da beğenmeyi falan unutmayın tabii ki. Burada şunu net bir şekilde söyleyeyim. Kur'an'da mucize falan filan yoktur. Dünyada ya da evrende, evrenin kendisinden başka bir mucize falan yoktur. Var diyen de saçmalar. Ben bunun niye böyle olduğunu anlattım. O işte sağdan soldan matematiksel falan filan şeyler getirip de mucize arayanların nereler yaptığını anlattım. O videoları sizi tevcih ediyorum ve bu militan dincilerle militan dinsizler arasındaki bir takım farklılıkları sizlere belirtmek istiyorum. Öncelikle militan İslamcıdan başlayalım. Militan İslamcı, İslam'dan başka herhangi bir doğru görüş olmadığını savunan ve bu konuda da oldukça yanılan insanlar. Nihayetinde İslam bir dindir. Allah'ın Peygamber göndererek insanları doğru yola iletmek için getirdiği bir sistematiktir. İnsanların hepsinin birden İslam ya da Müslüman olması falan mümkün değildir. Bu bağlamda militan İslamcılar herkesin İslam ve Müslüman olması gerektiğini düşünerekten militanlık yaparlar. Oysa ki adam gibi bir İslamcı gider kendi dinini eğer anlatırsa anlatır, anlatmazsa anlatmaz ama öncelikle yaşar ve bu dinin önünde önceliklerinden bir tanesi ahlak, şeref ve namustur. Ahlak, şeref, namus olmayan bir adam başkasına eğer İslam, Müslümanlığı satmaya kalkarsa ben bunu militan olarak adlandırıyorum. Ama aynı şey maalesef evrimciler için de geçerli. Bu evrimciler son 20-30 yıl içinde çıktılar. Aynı bu militan İslamcıların son 100 yıl içinde neredeyse ortaya çıkması gibi bu militan evrimciler de modernleşme sonrasında son 100 yıl içinde ortaya çıktılar ve bunlar da sadece ve sadece evrim vardır. Sadece ve sadece işte kendi kendine var olan bir evren vardır ve bunların haricinde bir şey söyleyen adamların hepsi işte göklerden gelen şeylere inanılmaz falan diyen. Bunlar neden? Çünkü kendilerinin inandığı ve aslında başka türde yalanlayamayacakları bir takım şeyleri yalanlıyorlar. Ve diyorlar ki evrim gerçek, evrimin haricinde size herhangi bir şey söyleyen herkes de yalancı. Fakat tabii onların söylemediği, atladığı şeyler var. Ben evrimi anlatırken size bu konulardan bahsedeceğim. Dolayısıyla hem militan İslamcıların hem militan evrimcilerin özetle muhtemelen terörist olduklarını söyleyebiliriz. Bence her türlü militanlıktan uzak durmak lazım. Ve bunu söyleyerek size hemen evrim mekanizmasını anlatmaya başlıyorum. Bu videoyu seyrettikten sonra kesinlikle %100 evrimci olacaksınız eğer beyniniz varsa. Ve eğer hala daha ama işte maymunlar niye insan olmuyor falan diyorsanız o sizden kaynaklanıyor. Öncelikle evrim nasıl gerçekleşiyor ben size anlatayım. Arkadaşlar, çok hücreli canlıların çoğalması, yani kendi genlerini sonraki nesillere aktarmaları miyoz bölünme dediğimiz bölünmeyle oluyor. Fakat sizin kendi vücudunuzda mesela tırnağınızın uzaması, saçınızın uzaması veyahut da kanayan bir yerinize sonradan gelen kan, siz büyürken bebeklikten yetişkinliğe geçerken artan hücreler mitoz bölünme yoluyla oluyor. Bunların ayrıntılarını hemen videoyu burada durdurup mitoz bölünme neymiş, miyoz bölünme neymiş hemen öğrenebilirsiniz. Mayoz bölünmede erkek ve kadının hücreleri yan yana geliyorlar, üreme hücreleri ve döl ve yumurtanın DNA'ları kendi aralarında bir takım değiş tokuş yapıyor. Biz bunu crossing over diyoruz ve bu crossing over sonrasında yepyeni bir canlı ortaya çıkıyor ve bu yeni canlıya da biz yavru diyoruz. O yüzden sizin mesela annenizin genlerinin %50'si ve babanızın genlerinin %50'si şu anda mevcut. Yani sizin vücudunuzdaki genlerin tam olarak yarısı annenizden ve tam olarak %50'si babanızdan geliyor. Fakat siz ne annenize ne babanıza tıpatıp benzemiyorsunuz. Yani babanız ya da annenizin tıpatıp ikizi değilsiniz. Bunun nedeni işte bu crossing over denen olay. Yani siz birazcık farklısınız. O yüzden mesela bir anneyle bir baba 10 tane 20 tane çocukları olabilir ama bu 10-20 çocuğun hepsi de birbirinden farklıdır. Neden farklıdır? Çünkü bu oluşabilecek olan kombinasyonlar o kadar sonsuz sayıdadır ki siz sadece ve sadece tek yumurta ikizi olursanız başka biriyle aynı genleri paylaşabilirsiniz. Başka türlü çift yumurta ikizi olsanız dahi aynı genleri paylaşmanız mümkün değil.
Bunu genişletebiliriz. Mesela kaplumbağalar ya da böcekler, bildiğiniz gibi örümcekler ya da değişik sinekler falan sadece bir hayatta milyonlarca yavruya ulaşabiliyorlar. Milyonlarca yavrusu olan bir sineğin milyonlarca yavrusunun hiçbiri o sineğin kendisine benzemiyor. Aynı zamanda o milyonlarca yavrunun hiçbiri de DNA olarak birbirlerine benzemiyor. Bunun nedeni işte bu crossing over dediğimiz olay. Ama bu crossing over dediğimiz olay aynı zamanda çeşitli türlerde ve çok nadir de olsa mutasyonlara yol açabiliyor ve bu mutasyonlar eğer sizin değişen dünya ortamı, değişen coğrafi ortamda hayatta kalmanızı daha iyi sağlarlarsa o türe doğru nesil genişliyor ve yüzlerce binlerce yıl sonrasında yeni bir tür oluşmuş oluyor. Peki biz bunu nasıl ispatlayabiliriz? Ben size hemen bunu ispatlayacağım. Bu gördüğünüz evrim ağacı tek hücreli canlılardan günümüze kadar olan safahatı sergiliyor. Ve gördüğünüz gibi en altta bir tek hücreli canlı var. Şimdi militan evrimciler evrimin bu kısmını atlıyorlar. O yüzden işte onlara militan diyorum ben. Namuslu, ahlaklı evrimciler bu ilk hücrenin evrim teorisinin içinde olmadığını ve bu ilk hücrenin nasıl ortaya geldiğinin hala ortaya çıkarılamadığını size söyleyecekler. Ama ahlakı, namusu ve şerefi olan evrimciler. Ama militan evrimciler, ki ben onlara terörist diyorum, bunlar size bu tek hücrenin de aslında ama evrimle işte amino asitler bir araya geldi de falan da filan da gibi yalanlar söyleyerek açıklayacaklarını biliyorum. Çünkü ben hepsini dinledim ve bu tek hücreyi atlayan adamlara lütfen takip etmeyin. Yani bilim adamıyım ben. Hayır. İlk hücreyi açıklayabiliyor musun kardeş? Açıklayamıyorsun değil mi? Ha. O zaman bana işte bilmem hangi üniversitede deney yaptık da amino asitler ya. Ya sen açıklayamıyorsun. Açıklasan zaten arkadaşım bak 20 tane Nobel'im var benden. 20 milyon dolarım var yani cebinde. O yüzden onu geçiyoruz. Şimdi bu tek hücre açıklanamıyor arkadaşlar. Ben bunu ilahi bir güçle açıklıyorum. Ve evrimciler de bunu açıklayamadığı için militanları bunu militanca ama o ilk hücreyi açıklıyoruz falan diyorlar. Ama şimdi geçiyoruz. Ve bu tek hücreye geçtiğimiz zaman da militan İslamcı çıkıyor devreye. Neden? Çünkü bu tek hücre bir şekilde biraz evvel anlattığım fonksiyonlarıyla değişerek farklı canlılara evrilince o zaman da bizim militan İslamcı zıplıyor ve diyor ki hayır, bütün türleri tek tek Allah yarattı. Ya kardeş, bütün yaratma işini zaten Allah yapıyor olabilir. Şu andaki bütün her şeyi de Allah yapıyor olabilir. Sen bunu evrimle yapıldığı zaman niye gıcık oluyorsun? <laughs> Niye itiraz ediyorsun? Ama bak şimdi ben sana bir delil göstereceğim. O delil ta senin derinlerindeki bir delil. Şah damarından sana daha yakın olan bir delil. O delili görünce eğer sen hala daha evrim yok diyorsan kendi bak şimdi. Bu haritaya iyi bakın. Bakın bu haritada görüyorsunuz. Mantarlar, bitkiler, hayvanlar, çok hücreli hayvanlar. Sonra o hayvanların kendi aralarında uçanlar, memeliler. Sonra o memelilerin kendi aralarında ayakta yürüyenler, dört ayak üzerinde yürüyenler, iki ayak üzerinde yürüyenler. Sonra yine onların kendi aralarında etle beslenenler, otla beslenenler diye sürekli bir dallanma var. Bak dikkat edin. Şimdi bu dallanma ne demek? Bu dallanma en kökteki DNA'dan beri gelen dallanma. Yani en kökteki tek hücreli canlı bir şekilde DNA'ya sahipti. Sonra bu çoğala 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 nesiller içinde bu DNA'nın şekli, tavrı ve bu gen dizilimleri sürekli değişti, değişti, değişti ve her seferinde yeni bir canlı ortaya çıktı. Ve bizim gördüğümüz canlılar kendi etrafına uyum sağlayabilmiş canlılar. Zaten şu anda biz bilinen canlıların %95'inin hayatta olmadığını biliyoruz. Yani yok oldular. Çünkü niye? Dünya başka bir şekilde, şimdi başka bir şekilde. Dünyanın Atmosferinin oksijen olduğu ortamlar oldu. Ve ortamlarda farklı canlılar vardı. Şu anda dünyanın atmosferi %21 oksijen ve şu anda farklı canlılar var. Belki 1 milyon yıl sonra dünyanın atmosferi yine değişecek başka bir şeyden dolayı ve şu andaki canlıların hepsi yok olacak. Yeni canlılar gelecek. Veyahut da hiç gelmeyecek. Yani dünya Mars gibi bir şey olacak. Hiçbir canlının yaşamadığı başka bir yerde olabilecek. Ama şimdi dediğim gibi bu tamamen evrimle alakalı. Fakat şimdi ben size delilimi söylüyorum. Eğer bu ilk baştaki DNA bütün gördüğünüz gibi canlılara sirayet ettiyse, yani bu DNA'dan bütün canlılarda en az 3-5 parça varsa ve eğer bu dallar birbirine yakın canlılardan dünyaya geldilerse o zaman bunların arasında, yani bu dalların arasında DNA özellikleri daha fazla olmalı ve bu DNA'dan, yani hedefteki DNA'dan kaynaktaki DNA'ya doğru uzaklaştıkça bu canlı türlerin arasındaki DNA miktarının benzeşmesi de azalmalı. Yani aynı dallar benzeri DNA'ya sahip olmalılar, uzak dallarda farklı DNA'ya sahip olmalılar. Fakat herkes ama herkes o ilk DNA'dan bir takım şeyler taşımak zorunda değil mi? Teorik olarak böyle. Biz 2003'e kadar bunu doğrulayamadık. Çünkü 2003'te ancak insan genomunun dizilimi tamamlanabildi. Ve arkadaşlar sürpriz sürpriz der Amerikalılar. Gördüğünüz gibi hakikaten de bu teorinin mantıklı ve akıllı ve tek bilimsel teori olduğunu ortaya çıkaran haritada size sunuyorum şu anda. Gördüğünüz o daldan uzaklaştıkça bizim diğer canlılarla benzeşme oranımız azalıyor. Yani hani diyorlar ya, ama biz maymundan gelmedik. Sen maymundan gelmedin zaten. Maymunla insan aynı ortak atadan geldi. Fakat aslında onlar da daha ortak başka bir atadan geldiler. Onların hepsi de daha başka bir ortak atadan geldi ve herkes o tek hücreli canlıdan geldi. Neden biliyoruz? Çünkü bak, senin vücudundaki DNA ile farenin, tavşanın, domuzun, ineğin, sonra muzun, salatalığın, sonra mantarların, bakterilerin arasındaki benzerlik oranlarına dikkat et güzel kardeşim. Bak, eğer sen buna cevap veremezsen sana bir ateist şunu diyebilir. Allah'ın DNA'sı yok muydu? Geni yok muydu da benimle şempanzenin arasında %96 aynı geni kullandı diye sorarsa böyle şapa oturmuş gibi kalırsın. Far açılmış gibi böyle tavşan gibi yolda kalırsın. Kardeş bak, Allah'ın geni falan bitmedi. O yüzden seninle şempanze arasında %98.75'lik bir benzerlik varsa bu aslında senin şempanzeyle aynı ortak atadan üremiş olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde senin eğer %30 oranında %40 oranında salatalıkla aynı ortak DNA'n varsa bu senin ve salatalığın bundan milyarlarca yıl evvel aynı ortak ataya sahip olduğunu gösteriyor. Ve şu anda sen şunu düşünmen lazım. Benim bu genlerim nereden geldi? Senin genlerin annenle babandan geldi kardeş. Tamam mı? Peki o gen nereden geldi? Onların annesinden babasından. Peki salatalığın geni nereden geldi? O salatalığın annesinden geldi. O salatalığın annesinden, onun annesinden, onun annesinden ve bunu milyonlarca yıl geriye götürdüğün zaman şunu görüyorsun ki bunlar aynı DNA. Eğer bunlar farklı DNA'larda olsaydı, hepsi ayrı ayrı, hiç sıfır böyle bambaşka dizilimli DNA'lar olsaydı doğru, Bu akrabalık yok diyebilirdim. Fakat bu DNA'lar senin kanında dolaşmaya devam ettikçe güzel kardeşim, senin hücrelerin bu DNA'larla yapılmaya devam ettiği sürece kardeşim sen evrime yalan diyemezsin. Ve eğer dersen o zaman militan İslamcı olursun. Habire videolar yaparsın. Evrimi bitiren video. Evrimi bitiremezsin. Evrimi nasıl bitiriyorsun? Evrim ispatlanmış ama hemen ağzın kulaklarına varmasın militan evrimci kardeşim. Sen de o tek hücreyi asla ve asla çöpe atamazsın. Mars'tan geldi. O zaman Mars'tan geldiyse Mars'a nereden gitti? Uzaydan geldi, asteroidle. Böyle diyorlar şimdi. Uzaydaki asteroide nereden çıktı o DNA? Sen DNA'nın nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? Hayvan gibi bir molekül. İnsan DNA'sını arkadaşım normal atom olarak birbirinin yanına yapıştırıp sadece kendi gerçek boyutuyla, bak atom o kadar küçük bir şey ama kendi gerçek boyutuyla uzattığın zaman aya kadar yol oluyor ya. Ya bu kadar DNA, tabii bunun tek hücrelisi daha basitti. Ama kardeşim bak, bir DNA denen bir şey var ve bu DNA kendi kendini kopyalıyor sonraki nesillere. Sen bunu nasıl açıklayacaksın? Yani farklı farklı atom grupları bir araya gelmişler. Ya biz çoğalalım demişler. Ya arkadaş o canlılık ona nasıl girmiş? Bak bunu açıklayamıyorsun. Açıklarım deme, açıklayamıyorsun. Bana altına hemen buradan işte ama ya açıklayamıyorsun işte. Biliyoruz, herkes biliyor. Zaten bunu aklı beyni olan evrimci ilk videosunun ilk başında diyor ki, hatta ben bu resmi aldığım videonun ilk başında şunu diyor. Bu ilk hücreyi kimse açıklayamadı daha diyor. Çünkü ahlaklı namuslu devrimci. Ama evrimciler maalesef aynı İslamcılar gibi tamamen yalanla girip Allah yoka getirmek için mevzuyu öyle diyorlar. Bilim Allah'a yok diyemez. Bunlar birbirlerini yoklayamazlar. Allah'ın varlığını ispat edemez kimse bilim yoluyla, ama Allah'ın yokluğunu da kimse ispat edemez aynı oranda. Dolayısıyla size militanlıktan uzak, İslamcı veya evrimci olmanız fark etmez. Yeter ki militanlıktan uzak günler diliyorum. Lütfen videoma seyrettikten sonra yorumlar yazmayı, ondan sonra da kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü emin olun bu desteğiniz benim kanalımdaki videoların devam etmesini sağlayacak. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.